Balıkesir'de hayatını kaybeden hasta İstanbul ve Bursa'daki hastaya hayat verdi. 5 Temmuz tarihinde Atatürk Şehir Hastanesi'nde iç kanama teşhisi ile tedavi gören hasta KK tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Beyin ölümü gerçekleşen KK'nin ailesi insanlara umut olmayı tercih etti. Acılı aile nakil bekleyen hastaya hayat ışığı oldu. Balıkesir İl Sağlık Müdürlüğü bu yaşanan organ naklinin detaylarını 05.07.2023 tarihinde kafa içi kanama teşhisi ile Atatürk Şehir Hastanesi'ne sevk edilen KK isimli hasta tüm müdahalelere rağmen 11.07.2023 tarihinde beyin ölümü gerçekleşmiştir. Acılı ailesi diğer insanlara umut olmayı tercih etmiştir. Merhumun kalbi Sağlık Bakanlığımızın uçağı ile İstanbul'da nakil bekleyen hastamıza, karaciğeri İzmir Ege Üniversitesi'nde tedavi gören hastamıza, böbrekleri Bursa'da tedavi gören iki hastamıza nakledilmek üzere operasyon tamamlanmıştır. Merhuma Allah'tan rahmet, yüce gönüllü ailesine başsağlığı dileriz ifadeleriyle açıkladı.